Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Erdem.
Ben Ufuk.
Bu haftaki konumuz Rusya-Ukrayna Savaşı'ndaki gelişmeler Ufuk. Bu hafta görmüşsündür. Ukrayna'nın karşı saldırıları sonuçsuz kaldı. Rusya hatta Avdiivka şehrini tamamen kontrol altına aldı. Gelen bilgilere göre Ukrayna tarafında hiç top mühimmatı kalmamış. Hava savunma mühimmatı neredeyse hiç kalmamış. Yani genel olarak mühimmat sıkıntısı da var. Rusya tarafı da savaşta en son kazanılan bölgelerle beraber moral üstünlüğünü de yakalayıp bütün cephede saldırıya, taarruza geçmiş. Putin'in yaptığı açıklamaya göre 2024'ün ilk iki ayında Rusya'dan 50 binden fazla insan savaşa katılmak için gönüllü olmuş. Sen ne düşünüyorsun abi bu konu hakkında?
Aslında savaşlar insanların tahmin ettiği gibi kısa sürede olup biten durumlar değil. Biliyorsun Ukrayna Savaşı ikinci yılında, ikinci yılı bitti daha doğrusu. Şu anda Rus tarafı asker bulmakta zorluk çekmezken Ukrayna'da gönüllü asker bulmakta ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Geçen BBC'de okuduğum bir habere göre özellikle gençlerde ciddi bir orduya katılmada isteksizlik durumu söz konusu. Savaşın ilk anlarında gördüğümüz halk ordu kucaklaşması ya da vatandaşların orduya katılması, askerlerin cepheye geçmesi gibi durumlar artık savaşın ikinci yılı biterken göremediğimiz, karşılaşmadığımız manzaralar oluyor. Savaşı devam ettirmek için birincisi para, ikincisi mühimmat, üçüncüsü de asker gücü gerekiyor. Nüfus gerekiyor daha doğrusu. Şu anda duruma baktığımız zaman Ukrayna'da para tamamen bitmiş durumda. Uluslararası kamuoyunda Ukrayna dilenci durumuna düşmüş durumda. Çünkü savaşı devam ettiremeyecek bir ekonomisi var. Buna bağlı olarak mühimmat da sağlayamıyor. Biliyorsun bu şehrin kaybedilmesinin en büyük nedenlerinden biri savaşı devam ettirebilecek mühimmatın olmaması. Yani hava savunma sisteminin, top mermilerinin olmaması, cepheye sürülecek o bölgedeki askeri personel sayısının az olması, bu durumlar şehrin kaybedilmesinin önemli etkenler ve Rus kaynaklarına göre 1500 Ukrayna askeri bu şehri savunurken maalesef hayatını kaybetmiş durumda.
Az önce güzel bir yere parmak bastın. Ukrayna'da savaşa insanlar katılmaya, savaşı destekleme konusunda biraz daha isteksizler savaşın başlangıcına göre. Çünkü savaşın başlangıcında vatan savunması duygusu vardı. Şu an ise en son yapılan anketlere göre insanlar daha çok Batı'nın kendilerini bu savaşı çektiğini ve kullanıldıklarını düşünüyorlar. O yüzden de bu savaşın uzatılmasına Ukrayna tarafının da artık şeyi kalmadı. Çok fazla isteği kalmadı. Yani kendilerinin kullanıldığını düşünüyorlar insanlar da.
Sence de haksız değiller mi?
Evet, ben de onu söyleyecektim sana zaten. Bu hafta bir Alman gazeteci bir yazı yayınladı. Dedi ki Putin savaşı başlattıktan bir hafta sonra Ukrayna'daki şeyine ulaşamayınca, Kiev'i aniden işgal edemeyince çok hızlı bir şekilde bir anda girmişti hatırlarsın.
Evet.
Sonrasında şey yapamadı ama yani Kiev'i işgal edemediler ve sonrasında çok hızlı bir şekilde geri atıldılar. Yani savaş bir anda şey yaptı, geriye gitti. Yani orada uzayacağı savaşın belli oldu. Putin bunu fark ettikten sonra diyor gazeteci zaten bir hata yaptığını fark etmişti diyor. Ondan sonra da hatırlarsınız zaten Nisan aylarında yanlış hatırlamıyorsam savaş Şubat'ta başlıyor. Nisan aylarında İstanbul'da görüşmeye geliyorlar. İstanbul'da taraflar. Diyor ki gazeteci bu barış görüşmesinde Ukrayna ile Rusya'nın barışmasını Batı engelledi. Batı demiş ki abi Rusya askerlerini tamamen Ukrayna'dan çekmediği sürece bu ne anlama geliyor? Putin'in kaybettiğini kabul etmesi. Bunu koşulsuz olarak kabul etmediği sürece bir barış yapılmasına asla desteklemeyeceklerini, bu barışa taraf olmayacaklarını, garantör olmayacaklarını söylemiş ve herhangi bir terslik durumunda Ukrayna'yı asla desteklemeyeceklerini söylemiş. Ve Zelenski'yi zorlamış. Koşulsuz şartsız Putin yenilgiyi kabul etmediği sürece barış yapmamasına şart koşmuş.
Bu hamle bir nevi Ukrayna'ya sen savaşı devam ettir. Çünkü Putin'in bu teklifi kabul etmeyeceğini zaten Batı da biliyordu. Olay sadece Ukrayna'nın savaşı devam ettirmesi ve Ukrayna bir bataklığa dönüştürüp Rus ordularını yavaş yavaş orada eritmek. Rus birliklerini zayıflatmak, Rusya'yı oyalamak aslında. Kimsenin Ukrayna vatandaşlığını veya Ukrayna'nın geleceğini düşündüğü falan yok maalesef Batı tarafından.
Amaçları konusunda ben çok emin değilim abi ama tabii ki şu konuda haklısın. Yani savaşın finansörü Batı. Savaşın finansörü aslında Ukrayna değil. Ve yani her zaman şöyle bir altın kural vardır. Kim ödüyorsa amaçları da o belirler.
Evet.
Yani finansör kimse amaçları da o belirler. Tabii ki Batı bu amaçları belirliyor ama Batı'nın amaçları ne yok? O konuda ben de ilk başta amaçları neydi daha doğrusu? O konuda ben de çok emin değilim. Şu anki amaçları senin dediğin gibi Rusya'yı olabildiğince orada zayıflatmak, olabildiğince maddi olarak zor duruma sokmak ki yani Rusya'da bu konuda ne kadar maddi olarak zor duruma sokabildiler o da tartışılır. Çünkü Rusya hala yıllık olarak %5 büyümesine devam ediyor. Öte yandan Almanya'nın falan yıllık büyümesine baktığımız zaman Almanya resesyona girdi. Yani diğer Avrupa Birliği ülkeleri de genel olarak büyüme konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Avrupa Birliği genel olarak resesyona doğru gidiyor. Yani Avrupa'nın durumuna baktığımız zaman bir de Rusya'nın durumuna baktığımız zaman amaç buysa hangi taraf ne kadar başarılı oldu? Bunu bir şey yapmak lazım. Oturup bir şapkasını önüne koyması ve düşünmesi gerekiyor Avrupa'nın liderlerinin biz ne yapıyoruz diye. Ama Avrupa ve Amerika aynı yöntemlerde ısrar etmeye devam ediyor. Bakalım bu bizi nereye götürecek? Ne noktada bu iş sonuçlanacak? Bunu göreceğiz. Şöyle bir sıkıntı oldu bir de Avrupa'nın silah üretimi yetersiz kaldı Ukrayna'yı destekleyebilmek için. Gerek finansal olarak yetersiz kaldılar, gerek silah üretimi olarak yetersiz kaldılar.
Evet.
Avrupa'nın da ama şöyle bir ümidi var. Rusya'nın silah üretim kapasitesi de eninde sonunda bitecek olarak ümit ediyorlar. Yani Sovyetler döneminden kalma çok büyük bir rezervleri vardı. Bu rezervlerini çok hızlı bir şekilde bitiriyorlar ve bir noktadan sonra şey olacaklar. Yani sanayileri yetmeyecek olarak ümit ediyorlar. Bu ümitleri ne kadar gerçekleşecek bunu da göreceğiz.
Bence savaşı devam ettiremeyecek durumda olacak, o ilk duruma düşecek kişi, hani ülke Ukrayna olduğunu düşünüyorum. Olacağını düşünüyorum daha doğru bir tabirle. Çünkü hem maddi olarak hem de silah üretim konusunda tamamen Avrupa'ya bağlılar. Biliyorsun Avrupa'dan yardımlar zar zor geçerken Amerika'dan artık tamamen geçme durdu. 60 milyar dolarlık bir Ukrayna yardım paketi biliyorsun Amerikan Senatosu'ndan hala geçmedi. Ve Biden eğer bu tasarı geçmezse bu daha demin bahsettiğimiz şehrin düşeceği konusunda uyarmıştı. Biden'ın tam da söylediği şey oldu. 60 milyar dolarlık paket geçemedi. Top mühimmatı ve diğer mühimmatlar alınamadı. Bunun karşılığında şehir kaybedildi. Amerikan tarafında biliyorsun seçim de yaklaşıyor. Bundan sonraki süreçte Ukrayna'ya yardım paketlerinin geçmesi zor bir ihtimal gibi geliyor. Avrupa'nın da Avrupa tarafından ne kadar finanse edileceği konusunda da büyük bir soru işareti var.
Biliyorsun Avrupa'nın da uzun zamandır aslında bağlı olduğu ülke Amerika. Soğuk Savaş döneminden beri. Yani asıl Avrupa siyasetini de belirleyen Amerika oldu arka planda her zaman. Birazcık bunu şey yapabilirsin. İngiltere'yi biraz bu gruptan ayrı tutabilirsin. Yani İngiltere biraz daha askeri olarak güçlü bir ülkeydi her zaman için ama yani Avrupa'nın geri kalanı askerileşmeyi büyük oranda zaten kesmişti ve tamamen Amerika'nın kendi savunmalarına bağlı oldukları için Amerika'da siyasetlerini, Avrupa'nın siyasetini çok kolay bir şekilde yönetebiliyordu. Geçen hafta bahsetmiştik zaten, hatırlarsın yani.
Evet.
NATO'nun bu Trump'ın şeyi, NATO'yu savunmaya gelmeyeceğiz açıklamaları vesaire.
Evet.
Öte yandan şöyle bir sıkıntı var. Avrupalı siyasetçilerin yaptığı şöyle bir yanlış var bence Amerika'ya güvenerek. Amerika abi sağı solu belli olmayan bir ülke. Mesela nasıl ki dün Irak'a girdiler, apar topar Irak'tan çıktılarsa, dün Afganistan'a girdiler, apar topar Afganistan'dan çıktılarsa. Yani geçen gün mesela bir tane şey vardı. Alman askeri Afganistan'da şey yapan, sakat kalan bir Alman askeri. Konuşmuş, röportaj yapıyorlar askerle. Asker şunu soruyor. Yani ben diyor neden sakat kaldım diyor. Benim hayatım hiçbir zaman bir daha aynı olmayacak diyor. Ben neden Afganistan'a gittim? Neden sakat kaldım? Biz ne arıyorduk Afganistan'da diyor. Bizim yani nasıl bir beklentimiz vardı da biz Afganistan'a operasyona gittik diyor. Yani Avrupa'nın sorgulaması gereken biraz da bu. Amerika ya bir şey bugün bir şeyi uygun görür yapar, yarın hop diye çıkar yani. Mesela şimdi senin söylediğin gibi seçim yaklaşıyor ve seçim yaklaştığı için şimdi Biden'ın da kendi sıkıntıları var. Seçim döneminde şey yapayım derken, kendimizi tekrar seçtireyim derken bir anda desteği keser, Ukrayna'dan çıkar, Avrupa ortalıkta kalır. Ve kendi savunamayacak bir Avrupa ortalıkta kalır yani.
Kesinlikle.
Yani bununla ilgili silah, gerekli askeri gücü olmayan bir Avrupa ortalıkta kalır.
Kesinlikle katılıyorum.
Ayrıyeten ne yazık ki Medvedev'in söylediği gibi biraz kovboyculuk oynuyor galiba. Garip bir siyasi yaklaşımı var Biden'ın. Yani ne yazık ki diyorum ben çünkü çok talihsiz buluyorum ben bu adamın yaptığı politikayı. En son işte bu hafta seçim mitinglerinden bir tanesinde abi Putin'e bilmem ne bilmem ne çocuğu dedi. Yani iki ihtimal var. Bu adam ya iyice bunadı, artık ne söylediğinin farkında değil.
Bunadığını düşünüyorum ben ya.
Aptal bir bunağa dönüştü iyice. Fakat bu adamın ilk vukuatı değil yani bu. 2022'de geçen sene de şey yapmıştı. Bir tane Fox News'tan bir şey gazeteci soru sormuştu. İşte mikrofonu hala açıkken ne salak bir bilmem ne bilmem ne çocuğu demişti bu. Gene aynı küfür. Yani aynı şeyleri, aynı vukuatları tekrar tekrar yapıyor. 2014'te keza benzer bir davranışı var. Yani Ukrayna'da işte bir tane başsavcının görevden alınması olayı vardı. Yani bu adam siyasi tarz olarak da böyle kendisini böyle gerçekten sert bir erkek imajı çiziyor kendisine. Ne kadar işe yarıyor? Yani bu adam günün sonunda şey yaparken, düz yolda yürürken yere düşen falan bir adam artık yani. Bu böyle bir adamken gidip de millete bilmem ne bilmem ne çocuğu diyerek erkek olunmuyor yani. Kimsenin de şey yaptığını zannetmiyorum bunu.
Evet.
Buna bakıp da ne biçim bir adam ya dediğini zannetmiyorum. Nasıl bir lider dediğini zannetmiyorum. İşte böyle liderlerin yönettiği abi bir dünyada nereye gittiğimiz belli değil ya. Sonumuz hayır olsun ya.
Bu haftaki sohbetimizi istersen burada noktalayalım. Arkadaşlar sizler ne düşünüyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşındaki bu son gelişmeler hakkında ve Biden'ın bu akıl tutulması davranışlarıyla ilgili? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.